35. haftaya geldiniz. Bu haftadan itibaren doktorunuzla artık daha sık görüşmeniz lazım. Haftada bir kontrolleriniz yapılması gerekiyor. İrtibat halinde olmakta fayda var. Bu kontrollerde bebeğin kilosu, doğum için engel mi değil mi, aşırı kilosu var mı yok mu, buna bakılması lazım. Bebeğin suyu, amniyon sıvısı dediğimiz sıvının takibi gerekiyor. Bazı durumlarda özellikle risk grubundaysanız, yani bir tansiyon ya da şeker probleminiz varsa NST dediğimiz, non-stress test dediğimiz bebeğin kalp atımlarının takip edildiği bazı testler, incelemeler yapılabilir. Ama herhangi bir risk faktörü olmayan gebelerde bu haftada bunun böyle bir incelemenin yapılmasına gerek yoktur. Bebeğin hareketleri hala çok çok önemli bizim için. Mutlaka düzgün hareket ettiğini ve her zamanki ritminde hareket ettiğinin mutlaka değerlendirilmesi lazım. Burada anne adayı olarak size çok önemli görevler düşüyor. Bu konuyu hiç unutmuyoruz. Her zaman dikkat ediyoruz ve herhangi bir su gelişi ya da kanama gibi durumlarda mutlaka hastaneye gidiyoruz.